Bak şimdi bunu sana doğum gününden sakladık.
Ben de.
Bunu doğum gününde senin çocuklara dağıtmıştık. Ben de sana bir tane ayırdım. Bakalım içinde ne var?
Hayır istiyor.
Aç bakalım ne var? Ne var önünde? Onun önündeki ne?
Ne?
Bu ne?
Güneş.
Mikinaş. Aç bakalım.
Açmıyor.
Açarsın açarsın hadi.
Açmıyor.
<laughs> Çok heyecanlı.
Açmıyor.
Ben bunu sana sakladım. Bakalım. Senin doğum gününde dağıtmıştık, hatırladın mı?
Evet. Neymiş? Hayır, açmıyor.
Yırt anneciğim.
Nasıl buldun beni?
Ben az önce kulübeye gittim. Orada bulamadım sizi. Dönüşte de arabanızı gördüm, daldım ormana.
Sen de kulübeye mi gittin? Neden?
Çok heyecanlı.
Benim sizinle konuşmam gereken çok önemli bir konu var.
Ta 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 tam. Ne çıktı?
Evet, onu anladım. Yani dün de bir şeyler söylemiştin.
Aç bakalım içinde ne var? Kutunun içinde ne var?
Bence artık söyle kurtul.
Ha,
Açmıyor.
dün söyleyeceğim şey değil bu.
Ah.
Yani hemen çözmemiz gereken bir konu olduğu için hemen
<gasps>
Jelibon.
söyleyeceğim onu.
Başka?
Tamam. Yani ama tamam.
Hamur mu?
Vamos.
Evet. Beğendin mi?
Bendim de.
Şimdi o hamurla da böyle miyamlar yapabiliriz.
Üye olduğumuz derneğin temsilcileri
Mutlu oldun mu?
Oo, boyun.
O da küçük balon.
yarın sizi sorguya çekeceklermiş.
<laughs>
Bunu şişiyor anne.
Tamam, şişiririz. Hadi bay bay yap bana.
Ben de sizi aramaya çıktım.
Bye bye. Ayağını unutmayın. Görüşürüz.